Gece gökyüzüne bakın. Binlerce yıldız karanlığı süslüyor. Her yıldız genellikle kendi gezegenlerine sahip birer güneş. Şimdi milyarlarca ve milyarlarca galaksiyle evrenin büyüklüğünü bir düşünün. Bu uçsuz bucaksız evrende hayat dolu tek gezegen bizimki olabilir mi? Varoluşumuzun temelini oluşturan bu soru yüzyıllardır insanlığı büyülemiştir. Yalnız mıyız? Yoksa başka varlıklar, belki de zeki varlıklar, kendi gece gökyüzlerine bakıp aynı kozmik soruyu mu düşünüyorlar? Drake denklemi devreye giriyor. 1961'de astronom Frank Drake bu asırlık soruyu ele aldı ve basit ama derin bir denklem oluşturdu. Bu denklem, evrende yalnız olup olmadığımızı anlamaya yönelik ilk ciddi girişimlerden biriydi. Artık Drake denklemi olarak bilinen bu denklem, galaksimizde tespit edilebilir uygarlıkların sayısını hesaplamaya çalışıyor. Bu, bilim dünyasında büyük bir etki yarattı. Bu denklem, yıldız oluşum oranı, gezegenlere sahip yıldızların oranı ve bu gezegenlerde zeki yaşam gelişme olasılığı gibi faktörleri dikkate alıyor. Ayrıca bu uygarlıkların ne kadar süre var olabileceğini de hesaba katıyor. Birçok değişken için kesin değerlerden yoksun olsak da bu denklem, Drake denklemi, dünya dışı yaşam potansiyelini etkileyen faktörleri anlamak için bir çerçeve görevi görüyor. Bu çerçeve, bilim insanlarına araştırmalarında yol gösteriyor ve yeni soruların ortaya çıkmasına neden oluyor. Dünya dışında yaşam arayışımız genellikle kendi gezegenimiz gibi gezegenleri bulmaya odaklanıyor. Bu arayış, dünyanın yaşamı destekleyen koşullarına benzer koşullara sahip gezegenleri keşfetmeyi içeriyor. Güneş benzeri yıldızların yörüngesinde dönen, sıvı suya sahip kayalık dünyalar. Bu tür gezegenler yaşamın var olabileceği en olası yerler olarak kabul ediliyor. Peki ya yaşam hayal bile edemeyeceğimiz formlar alırsa? Yaşamın sadece bizim bildiğimiz şekillerde değil, tamamen farklı şekillerde de var olabileceğini düşünmek heyecan verici. Ya Jüpiter'in bir uydusu olan Europa'nın buzlu okyanuslarında veya Satürn'ün en büyük uydusu Titan'ın metan göllerinde gelişiyorsa? Bu tür yerler, yaşamın var olabileceği egzotik ortamlar olarak görülüyor. Evrendeki yaşamın kökenlerini ve evrimini inceleyen bilim insanları olan astrobiyologlar, yaşamın neleri kapsadığına dair tanımımızı genişletiyorlar. Onlar, yaşamın sadece dünyada değil, evrenin başka yerlerinde de var olabileceğini araştırıyorlar. Kendimizinkinden çok farklı ortamlarda, geçmişte veya şu anda yaşamın varlığına işaret edebilecek kimyasal izler olan biyoimzalar arıyorlar. Bu biyoimzalar yaşamın varlığını kanıtlayabilecek önemli ipuçlarıdır.
Yakın zamana kadar Güneş sistemimizin ötesindeki gezegenler hakkındaki bilgimiz, yani öte gezegenler sınırlıydı. Ancak 2009 yılında NASA, Kepler Uzay Teleskobu'nu fırlattı. Kepler'in görevi, diğer yıldızların yörüngesinde dönen dünya büyüklüğünde gezegenler bulmak ve hayal kırıklığına uğratmadı. Kepler, bazıları yıldızlarının yaşanabilir bölgelerinde bulunan, sıvı suyun var olmasına izin verebilecek sıcaklıkların olduğu bölgelerde binlerce öte gezegen adayı keşfetti. Bu keşifler gezegen sistemleri hakkındaki anlayışımızda devrim yarattı ve kozmosun başka yerlerinde yaşam bulma olasılığını artırdı. 5. Bölüm: Büyük Sessizlik, Fermi Paradoksu. Öyleyse evrenin büyüklüğü ve yaşamın başka yerlerde var olma potansiyeli göz önüne bulundurulduğunda neden hiçbir uzaylı medeniyetiyle karşılaşmadık? Bu soru Fermi paradoksunun merkezinde yer almaktadır. Adını fizikçi Enrico Fermi'den alan paradoks, dünya dışı yaşamın yüksek olasılığı ile bu tür medeniyetlerle temas eksikliği veya bunlara dair kanıtlar arasındaki belirgin çelişkiyi vurguluyor. Herkes nerede? Bu basit sorunun evrendeki yerimizi anlamamız için derin etkileri var. 6. Bölüm: Nerede saklanıyor olabilirler? Paradoksa olası çözümler. Fermi paradoksuna birçok olası çözüm önerisi var. Her biri diğerinden daha ilgi çekici. Bilim insanları bu paradoksu çözmek için çeşitli teoriler geliştirdiler. Belki de gelişmiş medeniyetler Star Trek'ten birincil yönergenin kozmik bir eşdeğerine bağlı kalarak bizden kasten saklanıyorlardır. Bu onların varlıklarını gizlemelerinin bir yolu olabilir. Ya da belki de yıldızlar arası yolculuk, oldukça gelişmiş türler için bile çok zor veya maliyetlidir. Bu, teknolojik engellerin aşılması gerektiği anlamına gelir. Diğer bir olasılık da, zeki yaşamın inanılmaz derecede nadir olması ve galaksimizde ortaya çıkan ilk medeniyetlerden biri olmamızdır. Bu evrende yalnız olabileceğimiz anlamına gelir. Fermi paradoksu kolay cevapları olmayan cezbedici bir bilmece olmaya devam ediyor. Bu gizem, bilim insanlarını ve meraklıları araştırmaya ve keşfetmeye teşvik ediyor. 7. Bölüm: Temas, onları bulursak ne olur? Dünya dışı yaşamın kesin kanıtını keşfetmenin etkisini hayal edin. Bu, evrendeki yerimizi anlamamızı temelden değiştirecektir. Artık yalnız olmayacağız. Uzaktan gelen sinyaller aracılığıyla bile olsa, uzaylı bir medeniyetle temas kurmak, yeni bir bilimsel keşif çağını başlatabilir. Biyolojilerini, teknolojilerini, kültürlerini öğrenebiliriz. İnsanlık için sonuçları düşünmek bile şaşırtıcı.
8. Bölüm, Arama devam ediyor. Dünya dışı yaşam arayışı, evren ve içindeki yerimiz hakkındaki doğuştan gelen merakımızın yönlendirdiği bir keşif ve keşif yolculuğudur. Henüz dünya dışında yaşamın kesin bir kanıtını bulamamış olsak da, arayışın kendisi insan yaratıcılığının gücünün ve bilinmeyene olan kalıcı hayranlığımızın bir kanıtıdır. Kozmosu keşfetmeye devam ettikçe en derin keşfin uzaylı yaşamı bulmak değil, kendimizi daha derinlemesine anlamak olduğunu görebiliriz.